Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Barış.
Bugün SkyBlock oynayacak bölümüne hoş geldiniz. J T Mobile'e bağladım oğlum. Ben de biraz kasma oldu. Neyse yeni seriye başlıyoruz kanka. Şunları kır. Bekle, bunları ben kırayım. Bunları ben kırayım.
Dur ben şey kazayım.
Sen şu dörtleri kaz. Aa, odun aşağı gitti lan.
Aman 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 aman.
Bekle, boş ver boş ver.
<coughs>
Fidan çıkartırız, sen bağır bağır.
Ya oğlum zaten videoda benim sesim hayvan gibi çıkıyor.
Tamam o zaman geber. Neyse arkadaşlar, yeni seriye başladık.
Hay anan anam ya. Ben kendi kanalımı da açıyorum artık.
Aynen, Barış'ın kanalını da açıklamada bulursunuz. Abone olun, adam olun. Aa, fidan aşağı gitti. Kanka sence seri uzar mı?
Bence uzar mı?
Sen burayı kazdın mı? Bir blok daha şeyine kaz. Bakayım. Kanka cobblestone generator'ı kim yapacak?
Ben yaparım.
Cobblestone generator'ı ben biliyorum nasıl yapıldığını.
Ben bir hangi bilmiyorum ben.
Burada bedrock var. Kanka şöyle genişlet. Heh.
SkyBlock çok güzel bu arada.
Aynen moruk. Moruk.
O göte koruk.
Moruk biz o göte koruk. Neyse arkadaşlar, kanal çok gelişti. Yani bana göre. Size göre mi bana göre mi bilmiyorum ama bana göre gelişti kanka.
Spawn point çekeyim de ama.
Kanka şimdi aa,
Bekle dur bir saniye. Bekle şuradan ben biraz şey alacağım.
aynen kanka ya. Kaç tane var sende?
Yap. Hata yaptık, hepsini yere koydum. Nasıl alacağız şimdi?
Game mode'dan ben alayım mı biraz?
Alsana ee, kaç tane lazım?
beş.
Altı, yedi tane al.
Biz hata yaptık arkadaşlar, özür dilerim. Biz yaptık, siz yapmayın.
Bakalım bir, iki, üç. Çekil oradan. Mert bir, e, iki tane, üç tane daha al. Dört tane daha al, dört.
Al.
Ma bunun altına da bir tane gelecek.
Bekle abisi biliyoruz dur ya.
Aşağı düşüyordum bak. Onun altına nasıl koyacaksın?
Mert sen biraz daha al.
Oğlum.
Hatta sen on iki tane on on beş tane al ya. Biz, biz başta hata yaptık arkadaşlar, özür dileriz.
Ah. Ananı satayım, gittim yanlış yere attım. Ah.
Biz başta çok hata yaptık arkadaşlar, özür dileriz.
Sen burayı da yanlış yaptın.
Yo abisi ya.
Oğlum sen niye burayı iki kat yapıyorsun?
Ya yarak kafası alt tarafa blok mu koyabiliyorsun? Ver şimdi buzu.
Ya sen bunları az bir bana versene. İtemler sende kalsın. Hiç akıl beyin de yok amına koyayım bunda.
Ya bir sik bilmiyor. Bak şimdi salağa bakın arkadaşlar. İyi izleyin. Salağı iyi izleyin.
Şimdi bak göt, e göt edeceğim Barış'ı.
Belki yapar lan mal.
Yapacağım tabi mal. Bak şimdi bunları chest'e koyuyorum. Bir tane kendime alıyorum. Hatta
Yana doğru kaçıyor lavlar. Ya, gördün mü ananın amını?
bekle. Bak şimdi.
Beyler salağı izliyorsunuz.
Atma atma. Mal öleceğim. Ananı ya, yapamadım. Bekle ben yapacağım onu.
Abisi ya Mert bir yarrağımı bilme bil.
Ya bekle bekle. Ver şuradan bir tane. Mal kapat. Kapatma gerizekalı. Yapacağım ben onu biliyorum.
Arkadaşlar
Zamanlamayı iyi yapabilsem.
bir sik bilmiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bekle ben seni kendime çekeceğim.
Çek. Ha mal. Kendi bana ışınlandı.
Pardon.
Bekle ben onu nereye koymuştum?
<laughs> Bekle ben
Aa ağaç çıktı.
Bekle ben hazırlanayım. Bekle.
Aa gördün mü? Anasının amcığı. Tövbe estağfurullah.
Bir. Hadi.
Tamam. Bir dakika. Böyle miydi kanka? Ha şurada bir tane daha boşluk vardı değil mi?
Hayır. Ver şunu bir. Ver şunu bir bana. Kapı orayı.
Lan bir dur.
Kapı orayı.
Lan bir dur.
Beyler bir sik bilmiyor. Kapa orayı.
Bir dur şimdi bak ben nasıl yapacağım. Bekle şimdi.
Sıç şimdi.
Bekle. Sana T P olamıyorum. Ha. Ver şimdi şuradan bir tane toprak. Neredeydi ora?
Oğlum ya Mert sikip sıvadın her şeyi ya.
Ya bekle.
Salağa bak. Ananı sik.
<laughs> Ay, hayatımda bu kadar gülmüştüm. Mal burayı niye kırdın? Ananın mal dörtler bende. Mal bu çocuk ya. Şimdi gel bir taciz etme. Kır. Bak. Gördün mü? Şimdi biraz cobblestone mu kazacağım?
Mert bir tane dirt dört koy şuraya.
Dirt.
Ver bekle.
Adam biliyor oğlum oynamayı. Sen biliyor musun? Ya at itemları at ya. Lan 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 ağaç yanıyor. Mal suyu.
Anan.
Neyse ben biraz cobblestone kazacağım. Sen milyon milyar sen aldın bu parayı ne yaptın?
Ananı sikim ağaç yanıyor. Lan ağaç yanıyor. Lan gidecek ağaç tohumu kalmayacak yarram.
<laughs> Ağaç tohumu.
Oğlum ne yapıyorsun? Kır şunları.
Ya bir şey kalmadı ki zaten.
Oo bitti bitti yak yanıyor. Oğlum biz ya yanlış yere koyduk ağacı ya.
<laughs> Yok yok yok. Aa çıktı, iki tane çıktı. Al. Ağaç tohumu.
Gelmedi lan bana şey.
Ananız.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Barış ağaç tohumu var mı? <laughs> Ay. Neyse ya yeni seriye başladık kanka. Dur lan. Ya Allah'ım ya.
Bekle dur bir saniye. Üç tane cobblestone var mı?
Al. İdareli kullan he. Bekle.
Çekil bir saniye dur.
Sen mi kazacaksın ben mi kazayım? Heh. Helal. Bir işe yaradın lan.
Şimdi şunu kır, şunu kır, bak şunu kır, ananın amını kır.
Sınırsız su kaynağı nasıl yapacağız kanka ya?
Dörtlü bloktan oluyor. Oğlum benim kırdıklarım sana mı geliyor? Ne oluyor?
Fırlıyor amına koyayım odun parçası gibi.
Şimdi ne yapacağız?
Ağacın çıkmasını bekleyeceğiz.
Şuradaki şeye mi gitsek?
Oğlum nasıl gideceğiz?
Bekle.
Kabus, az kabuston.
İki dakika bekle ben. Kapıyı kapattım kanka. Ben biraz cobblestone kazdım.
Bak Mert, o karşıya nasıl gideceğiz biliyor musun?
Blokla mı?
Bak böyle, böyle yapınca daha avantajlı, anladın mı?
Ha, tamam tamam anladım. Ağaç tohumu. Ben bir tane daha fidan diktim. Lavın yanına dikmedim ama bu sefer. Kanka sen git oradakini al, o kaktüs çok işimize yarayacak. Al, bende var biraz cobblestone al. Al bir tane de kazma al.
Sen moruk, sen kazmaya devam et kabuston.
Kanka biz diamond falan nereden çıkaracağız?
Onu bilmiyorum.
Buraya kadar yetebilecek mi?
Sen kazmaya devam et oğlum, bir yetmez.
Nasıl yapıyorsun sen onları? Öyle mi? Bekle kanka, ben sana getiriyorum biraz da blok. Aynılarında.
Bak güzel hata.
Al. İçindeki chest'te ne var ne yok alıyorsun geliyorsun. Onun içinde bal kabağı falan olması gerek. O bal kabağı falan bize çok lazım Barış. İki dakika bekle.
Şu kumları falan da alacağım.
Kanka videoyu bitirelim mi? on dakika yapacaktık.
Mert bu tuz tuzaklıymış lan bu.
Ha?
Bu tuzaklılardanmış lan.
Mal onun altını şey yapacaktın. Chest'in içindekileri ba bana bırak, bir videodakiler de görsün.
Al.
Lan!
Al bunları.
Lan git chest'e koy. Mal ona koyma. Lan geri zekalı ne yaptın?
Ya ona koy demedim mi anam?
Mal ben ona mı koy dedim. Şimdi ne vardı onun içinde?
Bir tane bal, e, bal kabağı tohumu,
Ee başka ne vardı mal?
karpuz tohumu, on tane obsidyen,
Ee? Ee başka ne vardı?
üç tane de iron vardı.
Ya ananın amı be. Al lan şu ironları game mode'dan. Mal mısın abi ya?
Moruk gal üç tane iron var mıydı bilmiyorum ki, tam emin değilim ya. Nerede bu bal kabağı tohumları? Moruk bir tane bal kabağı tohumu vardı.
Az bir bir şeye bakacağım.
Karpuz tohumu vardı bir tane.
Lan mal onlar bende.
Sende mi?
Ha, sen ironları al.
Obsid. Oğlum iron on tane obsidyen vardı.
Lan mal bunlar bende var diyorum, alma.
He, dur atayım onları.
Neyse sabah olsun da videoyu bitirelim.
Moruk iron ama böyle de bak, aynı böyle bekle.
Tamam pişmemiş mi?
He.
Tamam dursun o zaman. Tamam bunlar chest'te dursun.
Biz aç.
Gidecek başka bir yer var mı öyle?
Moruk şu şeyi aç bakayım, görüş mesafesini.
Yok bir şey. Şimdi kendi kendimize gelişeceğiz kanka öyle.
Oğlum biz nasıl, bize bu kadar az iron verdi.
Daha iron vermeyecek çünkü. Mob spawner falan yapacağız. Onlardan düşerse düşüyor. Eee kanka sınırsız su kaynağını öbürkü bölüm mü yapıyoruz? Bazı. Neyse ben videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Hemen yenisine başla.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Hemen yenisine başla.